Sayın seyirciler, Niyazi Kesim markasını hepimiz biliyoruz. Çok güzel bir marka, Bafra'mızı da güzel tanıtan bir marka. Ama Niyazi Kesim bakın burada neler yapmış, onu yakından göstermek istiyorum size. Burada Niyazi Kesim Gurme'nin önündeyiz efendim şu anda. Gelin bu özel şarküterinin içinde neler var yakından izleyelim, yakından görelim. Bizi hemen burada Fatma Hanım karşılıyor. Fatma Hanım Niyazi Kesim Gurme'nin yöneticisi. Fatma Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bu güzel e, işletmeyi efendim yakından tanımak istiyoruz. Biraz da sizin tanıtmanızı istiyoruz.
Tabii ki.
Burada görüyoruz hemen bizi manav reyonu karşılıyor.
Evet, şarküteri e, grubunda aslında ön plana çıkmış olsak da manav reyonumuz gerçekten e, çok da ilgi gördü. Satışlarımız da güzel. Onun dışında evet.
Evet, burada da hemen devam ediyoruz. Gelin hatta şöyle gezerek devam edelim lütfen. Görüyorsunuz burada da sayın seyirciler turşu reyonu var. İnanılmaz çeşitlilikte turşular var.
Evet.
Salamuralar var. Sayın seyirciler, turşu reyonunun yanı sıra da burada görüyorsunuz çeşit çeşit efendim lokumlar var, kömeler var, pestiller var. İnanılmaz e, çeşitlilik var burada. Hepsi de doğal ürünler değil mi?
Evet, Malat, Malatya yöresine ait e, ürünleri biz Bafra e, halkına da tattırmak istedik. Hepsi de gerçekten doğal ürünlerdir, güvenerek de tüketebilir bütün müşterilerimiz.
Soğuk dolabında da şarküteri ürünleri, peynir ürünleri, süt ürünleri özellikle mevcut. Sayın seyirciler, diğer tarafa geçtikçe çeşitliliğin ne kadar arttığını daha yakından görmüş oluyoruz. Burada inanılmaz güzel ürünler var. Özellikle pastırma çeşitleri.
Evet, pastırma grubumuz, sucuk grubumuz, tereyağı, çok çeşitli peynir gruplarımız var. Ve biz bu ürünlerimizi aslında bütün şubelerimizde güvenerek tüketiyoruz ve Bafra halkıyla da bizim tükettiğimiz ürünleri paylaşmak istedik. Onların da damak tadına uyumlu olacağını düşündük ee, ve sunumumuzu bu şekilde gerçekleştirdik.
Sayın seyirciler, bakın bunun altını ben de çizmek istiyorum. Niyazi Kesim'in aslında e, buraya böyle bir şarküteri alanı açmasının sebeplerinden bir tanesi de Fatma Hanım da röportaj öncesinde de konuştuk bu konuyu. Gerçekten kendilerinin güvenilir olarak kullandıkları ürünleri biraz da Bafra halkıyla da buluşturmak istemişler. O yönde de inanılmaz bir kompleks bir işletme olmuş. Bu alanda da bakın burada da hemen bal ürünleri, pekmez ürünleri, doğal birçok çeşit var burada.
Evet.
Marmelatlar var.
Yani yine yine Bafra halkı için özel üretim yaptırdığımız kuşburnu marmelatı, kızılcık marmelatı.
İnanılmaz rengarenk hepsi. Burada direkt sizin kendi e, logolarınızı görüyoruz. Kendi üretimleriniz anladığım kadarıyla bunlar da. Marmelatlar özellikle.
Evet, tamamen doğal taş değirmenlerde üretilmiş e, marmelatlarımız mevcut.
E, lezzet olarak da çok güzel ve çok tercih edilen de bir ürünümüz.
Evet, özellikle benim gibi doğal marmelat sevenler için, çocukları olanlar için inanılmaz güzellikte. İnsan çok arıyor. Bafra'da da açıkçası ben de çok arıyorum bu ürünleri. O yüzden mutluluk duydum böyle bir ürün yelpazenizin olmasından da.
Teşekkür ederiz.
Şimdi burada da peynir çeşitlerimiz var sayın seyirciler. Hemen yanında açık turşular var, zeytin çeşitleri var. Hepsi maşallah çeşit çeşit. Yufkasını da bulabiliyorsun. Yani burası gerçekten bence şarküteriden daha öte bir alan olmuş. Bu konuda da tebrik ediyorum.
Gerçekten öyle.
Bafra'nın tamamen ihtiyacını karşılayacak bir alan olmuş.
Teşekkür ederiz.
Çünkü sayın seyirciler buraya geldiğinizde sadece şarküteri ürünlerini değil, market ürünlerinde, işte sebze meyvenizde her şeyinizi bulabiliyorsunuz. O alanda da beni şaşırtan bir şey oldu. Bafra'da bu kadar kapsamlı bir yer olması da gerçekten muhteşem olmuş. Evet, burada da bütün kahvaltılık
Kahvaltı açık grup ürünlerimiz mevcut.
kuru gıdalar var aynı zamanda. Makarna çeşitleri doğal.
Yine doğal ürünlerimiz var. Ee, Niyazi Kesim markası adı altında natürel sızma yağımız, yine sirke çeşitlerimiz de mevcut.
Evet. Onlar da önemli. Burada market ürünleri de var. Normal market ürünleri de bulabiliyor gelen konuklarımız sanırım buraya.
Evet, evet. Yani müşterilerimiz böyle hızlı alışverişlerinde ekstra böyle ihtiyaçlarını karşılamak için de bu reyonumuz da mevcut.
Köy yumurtası görüyoruz burada. Efendim et ürünleri zaten kırmızı ve beyaz et grubu da mevcut.
Evet. Ee, onlar da yine Niyazi Kesim'in organize sanayi bölgesindeki e, fabrikasında e, işlem gören ürünler. Güvenerek bütün müşterilerimize sunuyoruz onları da.
Evet. Evet, beyaz et ve kırmızı et grubumuz var. Aynı zamanda mangal malzemeleri de var sayın seyirciler burada. Direkt ürünlerinizi buradan alıp mangal malzemenizi de temin edip pikniğe buradan da gidebilirsiniz. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Yaz günü efendim hafta sonları herkes bir yerlere kaçmaya çalışıyor. Gerçekten o alanda da önemli bir şey. Şimdi sizi çok özel bir reyona götürmek istiyorum. Burada bir dolabımız var sayın seyirciler. Bu dolapta ben az önce gördüğümde çok önemsedim. Evet, Fatma Hanım'dan dinlemek istiyorum bu dolaptaki önemli malzemeleri.
Evet, e, bu grubumuzda e, yine Niyazi Kesim'in organize sanayi bölgesinde çalışan arkadaşlarımız kendi elleriyle ürettiği mantılarımız var. Onun dışında hazır kemik suyu, ilikli paça çorbamız, işkembe çorbamız da mevcut. Artı olarak hanımlarımızın evdeki işlerini kolaylaştırmak için paçanga böreği, e, sigara böreğimiz mevcut. Dondurulmuş pide grubunda Niyazi Kesim markası zaten çok ileride. Yine küçük paketler halinde, porsiyonluk paketler halinde de dondurulmuş pide grubumuz var. E, hem kıymalı hem de peynirli çeşidiyle.
Açıkçası çalışan bir hanım olarak ben bu işi çok sevdim. Çünkü sayın seyirciler gelip buradan mis gibi çocuğunuza, ailenize bir paça çorbası alabilirsiniz, bir işkembe çorbası alabilirsiniz. Şahsen bu olayı özellikle e, belirtmek isterim. Çok keyif aldım. Mantığınız hazır, çorbalığınız hazır. O yönden de ayrıyeten tebrik ediyorum. Bu çünkü çok değerli bir Şey, özellikle bu alanda altını çizmek istedim. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi muhteşem bir mekandı. Biz de yakından inceledik. Ürünleri de yakından görmüş olduk. Şahsen ben bir anne olarak, bir evlat sahibi olarak da çok mutlu oldum buranın böyle bir yelpazeye sahip olmasından. Herkesin rahatlıkla, gönül rahatlığıyla Niyazi Kesim markası altında gelip alışveriş yapabileceği bir yer olmuş. Efendim son söz olarak siz neler söylemek istersiniz Bafralı izleyicilerimiz için?
Evet, Bafra pidesiyle Türkiye'ye imza atmış Niyazi Kesim markası artık Niyazi Kesim Gurme adı altında güvenilir ürün yelpazesiyle e, şarküteri alanında da hizmet vermekte. Tüm Bafralıları bekleriz.